Merhabalar değerli arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. YÖKDİL Kasım biliyorsunuz beş Kasım'da saat dokuz buçukta tekrar üçüncü kez yapılacak. YÖKDİL'in bu son sınavı olabilir mi gibi bir sürü soru alıyoruz sosyal medya hesaplarımızdan. YÖKDİL'in son sınavı olabilir ama bu talebe bağlı. Sanırım talep olursa dördüncüsü de yapılabilir. Biz umut ediyoruz ki yapılır. Biliyorsunuz YÖKDİL Y D S'ye göre biraz daha kolay olarak adlandırabileceğimiz bir sınav. İçerik olarak çok rahat bir defa. Daha önceki videolarımızda Y D S YÖKDİL kıyaslamasını yapmıştık. Bu videoda YÖKDİL'e yirmi gün kaldı. Bugün ayın on beş Ekim iki bin on yedi, beş Kasım iki bin on yedi'de de YÖKDİL sınavı olacak. Muhtemelen siz bu videoyu yarın izliyor olacaksınız on altı Ekim olarak. Ben bugün çekimini bitirdikten sonra değerli Erdem kardeşim bunun kurgusunu yapacak ve sizlerle paylaşacak. Bu videoyu çekmemdeki amaç kalan yirmi günde YÖKDİL'de ne yapmalısınız, nasıl bir çalışma hazırlamalısınız buna bakmak. Bir de küçük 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 hatırlatmalar yapmak size değerli dostlar. Bu hatırlatmalarla birlikte de videomuzu sonlandırmış olacağız. Şimdi YÖKDİL'in içeriğine bir bakalım. Neler vardı YÖKDİL'in içeriğinde bir hatırlayalım. Şimdi YÖKDİL'de yirmi adet kelime ve grammar bölümünden oluşan bir bölüm vardı. on adet cloze test dediğimiz testlerimiz vardı. Onun dışında on beş adet paragraf vardı. Bunun dışında on bir adet cümle tamamlama sorusu vardı. Yine altı tane paragraf tamamlama sorusu, altı adet cümleden atma.
on iki adet de Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye çeviri soruları vardı. altı altı şeklinde. Ne yoktu bu sınavda? Diyalog sorularımız yoktu. Başka ne yoktu değerli arkadaşlar? Bu sınavımızda İngilizceden İngilizceye restatement diye adlandırdığımız soru türlerimiz yoktu. Şurayı bir topladığımızda yirmi, otuz, kırk beş, elli altı, altmış iki, altmış sekiz ve seksen adet soru karşımıza bu sınavda gelmekteydi. Şimdi son kalan yirmi günde bu sorularla ilgili neler yapmanızı isteyeceğim, bunu anlatacağım. Şimdi yirmi adet kelime sorusunda phrasal verb dediğimiz bizi en çok zorlayan e, kelime türünden bir adet soru çıkıyor. O yüzden kalan günlerinizde çok fazla phrasal verb'e zaman ayırmayın arkadaşlar. Kelime çalışmalarında da yine benim Ö A B T İngilizce HAKKI Hoca ve Instagram HAKKI Hoca sayfalarımda paylaştığım YÖKDİL, Sağlık, Sosyal diye ayırdığım kelimeleri mutlaka bilmeniz gerekiyor. Bir de ben sizlere yeni beş yüz adet olmazsa olmaz adı altında kelime paylaşacağım. Bunu da büyük ihtimalle yarın bitiririm. Videoyu izledikten sonra hemen alabilirsiniz. Bu kelimeleri mutlaka çalışın. Grammar bazında yapacağımız çalışmalarda da tense biliyorsunuz, gerund infinitive, yine relative clause, noun clause, yine modal, pasif, yine adjective adverb, pronoun, determines, articles ve en önemlisi de conjunctions dediğimiz bağlaçlar konu bazında karşımıza soru olarak gelebiliyor. Tabii if wish clause'lara da bir göz atmakta fayda var. Cloze testler arkadaşlar baktığımızda neden neleri içeriyor? Kelime içeriyor, preposition içeriyor ve tüm gramer konularını içeriyor. O zaman baktığımızda bu sınavın otuz tanesinin otuz tane sorunun yirmi ikisi yirmi üçü grammar bilgimizi ölçüyor.
yedi ya da sekizi de direkt kelime sorusu olarak karşımıza geliyor. on beş adet paragraf sorusu. on beş adet paragraf sorusu şöyle geliyor karşımıza. beş paragraf, üç şıklı. Paragraflar YÖKDİL'de Y D S'ye baza, baz aldığımızda anlaşılması daha kolay ama sorular biraz daha çeldirici olabiliyor. Bunu hiçbir zaman ne yapmayacaksınız? Unutmayacaksınız değerli arkadaşlar. Paragrafları da okurken yine bir önceki videolarımda anlattığım yöntemle okumanızı tavsiye ediyorum. on bir adet cümle tamamlama sorusu. Cümle tamamlama soruları gerçekten çok önemli. Cümle tamamlama sorularında unutmayın, hem çeviri bilgisi hem de grammar bilgisine ihtiyaç duyuyorsunuz. Cümle tamamlama sorularını okurken mutlaka ve mutlaka benim videolarımı izleyin detaylı. Ondan sonra okuyun arkadaşlar. Kalan yerde paragraf tamamlama sorusu. Paragraf tamamlama sorularını okurken de ikinci boşluktan okumaya başlamanızı ben size tavsiye etmiştim. Bunlara birazdan detaylı bakacağız. Ve burada bağlaçlarla zamir kullanımlarına dikkat etmeniz sizin için çok önemli olacak. altı cümle atma sorusu. Cümle atma sorularını ben size ne demiştim? ikiyi okuyun önce, biri okuyun. iki ve bir uyumluysa, iki ve bir uyumluysa dördü okuyun, sonra üçü okuyun. dört ile üç uyumluysa beş yanlıştır demiştim mesela. Sonra ikiyi okuyun. iki ve bir uyumsuzsa, uyumsuzsa üçe göre bir ya da iki yanlış demiştik, hatırlayın bunları. Böyle yöntemler vermiştim size. Bu yöntem videolarını tekrar izleyin arkadaşlar. Ve on iki adet İngilizce, Türkçe, Türkçeden İngilizce çeviri sorusu var. Bu çeviri soruları genelde herkesin yapabildiği sorular. Genelde herkes yapabilir bunları. Fakat burada amacımız hızlı on ikide on iki yapmak arkadaşlar. on ikide on biri bile biz kötü olarak adlandırmamız gerekiyor. Şimdi bu soru türleri bu şekilde karşımıza çıktı. Son on beş günde nasıl bir çalışma yapmanız gerektiğini tablo şeklinde ben size yazıyorum arkadaşlar. Videoyu elinize aldığınızda muhtemelen siz salı günü bu videoyu göreceksiniz. Bugün on beşi, pazartesi on altı, salı on yedisi, çarşamba on sekizi, perşembe on dokuzu, Cuma yirmisi, Cumartesi yirmi biri, Pazar yirmi ikisi. Geldik şimdi tekrar yirmi üç Pazartesi, yirmi dört Salı, yirmi beş Çarşamba, yirmi altı Cuma, yirmi yedi Cumartesi, yirmi sekiz Pazar. Bundan sonra ne kalıyor arkadaşlar? Bundan sonraki süreçte bundan sonraki süreçte yirmi dokuzuyla altısı kalıyor. Burası için tek bir çalışma. Şimdi değerli arkadaşlar, Salı on yedide yapmanız gereken şey on beş tane genel kelime ezberi, on beş tane de alanınızla ilgili ilgili kelime ezberi yapmanız gerekmekte. Bunun dışında beş adet paragraf okuma yapın ve yüz ile iki yüz arasında grammar sorusu çözün. Salı günü bunu yapın arkadaşlar. Çarşamba gününe geldiğimizde ise on sekizinde sizden istediğim yine otuz kelimeye devam edin. Yine otuz kelimeyi on beş on beş ayırın. Bunu yaptıktan sonra burada en az elli tane cümle tamamlama sorusu çözün. üç paragraf okuyun ve elli ile yüz arasında grammar sorusu çözün. Geldik Perşembe'ye, yine otuz kelime çalışmanızı isteyeceğim. on beş on beş böleceksiniz. Sonra elli tane cümle tamamlama sorusu bir daha çözüyorsunuz. Sonra beş paragraf okumanızı isteyeceğim. Yine burada elli ile yüz arasında grammar sorusu çözün arkadaşlar. Geldim Cuma'ya. Cuma günü otuz kelime yine çalışın, on beş on beş, ama Cuma günü kelime çalıştıktan sonra elli tane kelime sorusu çözün. Ve otuz, altmış, doksan, yüz yirmi. yüz yirmi yeni kelimenizle ilgili kelimenizle ilgili tekrar yapın. An-, aklınıza gelmeyen ezberleyemediklerinizi, ezberleyemediklerinizi ne yapın değerli dostlar? Cümle, cümle kurarak öğrenin. Yine Cuma günü sizlerden istediğim elli tane paragraf tamamlama sorusu çözün. Geldik cumartesiye. Cumartesi günü kelime sayınızı elliye çıkartın. Bunu yirmi beş yirmi beş. Sonra elli adet paragraf tamamlama çözün. Ve yüz ile iki yüz arasında grammar sorusu çözün değerli arkadaşlar. Pazar günü kelimeniz gene elliye çıksın. yirmi beş yirmi beş buna yoğunlaşın. yirmi beş yirmi beş buna yoğunlaşın. Sonra <coughs> paragraf tamamlama çözmüştünüz elli tane. elli tane şimdi paragraf atma sorusu çözün. Paragraf atma sorusu çözün arkadaşlar. Sonra yüz iki yüz arasında grammar sorusu. elli tane, elli adet de sizlerden istediğim değerli arkadaşlar, e, kelime sorusu mutlaka çözün. Pazartesiye geldiğimizde de aynı sisteme devam ederken pazartesi günü yirmi üçünde ayın kelimenizi tekrar otuza düşürün, on beş on beş. Bundan sonra bugün on paragraf okuyun. on paragrafın arkasına da mutlaka elli ile yüz arasında yine grammar sorusu ekleyin. Geldik çarşambaya. Kelimeyi yine otuz, on beş, on beş tuttunuz. Burada arkadaşlar yüz tane İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden İngilizceye sorusu çözün. Bunun dışında üç paragraf okuyun. yirmi beş tane de cümle tamamlama sorusu çözün.
Geldik Perşembeye. Kelimemiz yine otuz on beş otuz on beş olsun. İşte burada artık en az yüz tane cloze test sorusu çözmenizi isteyeceğim. üç paragraf çözümü yapın. Buraya geldiğimizde de yirmi beş adet hiç unutmamamız gereken en önemli alanlardan biri ne arkadaşlar? Ee, paragraf tamamlama sorusu tekrar çözün. Cuma'ya geldiğinizde kelimeniz yine otuza on beş on beş bölünsün. Bu sefer yirmi beş cümleden atma, yirmi beş cloze, üç paragraf okuması, yirmi beş İngilizceden Türkçe'ye, yirmi beş Türkçeden İngilizceye soru çözümü yapın. Bir de değerli arkadaşlar yirmi beş tane cümleden atma yapın. Şimdi cumartesi günü farklı bir çalışma metodu uygulayacağız. Şimdi burada söylediğim programdaki soruları çözerken yapmanız gereken en önemli şey, soruyu sözlüksüz çözdükten sonra doğru ve yanlışınızı kontrol edip yanlış yaptığınız kelimelerin anlamını öğrenip yeni bir kelime defteriyle hemen çözdüğünüz soruda bilmediğiniz kelimeyi yazın. Yani ilk başından itibaren, salıdan itibaren yanlış yaptığınız sorular, dikkat edin, sözlüksüz çözerken yanlış yaptığınız soruların kelimelerinin hepsini kelime defterinize yazın. Cumartesi gününe geldik. Buradan kelimeler çıktı. Atıyorum üç yüz adet yanlış yaptığın sorulardan sorulardan kelime çıktı. Bu kelimeleri soruya tekrar dönerek çalışın. Ve neden soru yanlış? Kelime öğrenmiş miyim? Sorgulayın. Cumartesi günü bunu yaptıktan sonra vaktiniz kalırsa değerli arkadaşlar bir adet deneme çözün.
Pazar günü sıfır dokuz otuzda bir adet deneme çözün ve so- yanlış yaptığınız sorulardaki kelimeleri çalışın. elli adet cümle tamamlama, elli adet cloze test mutlaka çözümü yapılsın değerli arkadaşlar. Şimdi bu programı aksatmadan sürdürdüğünüz takdirde başarı gelecektir. Şimdi geldik yirmi dokuzuyla altısı arasındaki son haftaya. yirmi dokuzuyla altısı arasındaki son haftaya. Bu son haftada her gün elli kelime. Her gün ama. Her gün en az iki deneme. Ve her gün bir soru türünü seçip yirmi yirmi beş soru. Mutlaka her gün. Ve cumartesi günü tüm çalıştıklarınızın konu eksik kaldığınızı düşündüğünüz, düşündüğünüz yerleri ne yapacaksınız? Analizleyeceksiniz. Analizle. Çözdüğün denemelerde yirmi ilk bölümden kaç yapıyorum? on cloze'dan kaç yapıyorum? on beş paragraftan kaç yapıyorum? on bir adet cümle tamamlamadan ne yapıyorum? altı adet paragraf tamamlamadan ne yapıyorum? altı adet cümleden atmadan ne yapıyorum? on iki adet İngilizce, Türkçe, Türkçeden İngilizceden ne yapıyorum diye kendinizi cumartesi günü yani ayın altısında ne yapıyorsunuz? Kontrol ediyorsunuz. Altısında yaptığınız bu kontrolle atıyorum. Burada grammar'da relative clause videosu, relative clause kötü çıkıyor. Hemen hızlıca relative clause videosunu izle. Paragraf tamamlama sorusu kötü çıkıyor. Hemen paragraf tamamlama videosunu tekrar izle.
Cümleden atmada hatalar yapıyorsun. Hemen cümleden atma kısmını ne yap arkadaşım? Tekrar izle ve son bir kez, son bir kez kelime bak. Sonra sınava hazırsın değerli arkadaşlar. İşte size hazırlamış olduğum bu ortalama on beş günlük ders çalışma programı sizler için sizin sınavdaki kendinizi rahat hissettirecek ve pozitif enerji verecek bir program. Bu programı doğru bir şekilde uygulayan öğrenci, inanıyorum ben on beş doğru üste çıkar arkadaşlar. Sizlerden isteğim, sınava girdiğiniz anda moralinizi bozacak bir soruya takılmamanız. Çünkü öyle bir soru gelir ki sizi demoralize edebilir. Demoralize olmak yok. Neden? Çünkü geride çözmeniz gereken yetmiş dokuz tane daha kolay soru olabilir. Bu sebepten dolayı sınava en iyi başardığınız sorulardan başlayın. Paragrafları üst üste çözmeyin, aralara atarak çözün. Ve bunu yaptıktan sonra bir soruda çok zaman kaybetmeyip es geçin. Doğru yanlışı götürmediği için boş asla bırakmayın. Boş bırakmamakla birlikte de şunu çok iyi uygulamanız gerekiyor. Boş bıraktığınız soruları işaretlerken en az işaretlediğiniz şıkkı işaretleyin. Bu da sizler için çok önemli olacak. En az işaretlediğiniz şıkkı işaretleyin eğer yapamadığınız sorular karşınıza çıkarsa. Allah hepinizin emeklerini yağlı etsin. Bu programı uygulayın. İnşallah netleriniz artar. Sınavdan sonra da programın faydası hakkında bana geri dönütler verirsiniz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.